Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlerle Erkam Yayınlarından çıkan Yaşar Koca'nın yazdığı Gezgin Arı Balcan'ın maceralarına eşlik edeceğiz. Bakalım bu güzel serinin içinde hangi hikayeler varmış? Balcan kaldıraç yapıyor. Balcan makara yapıyor. Balcan terazi yapıyor. Balcan oyun parkı yapıyor. Balcan köprü yapıyor. Anlaşılan Balcan çok marifetli ve çok becerikli bir arı. Sizler için bugün Balcan Makara Yapıyor isimli hikayeyi seslendireceğim. Hazırsanız başlayalım. Hikayemizin ismi Balcan Makara Yapıyor. Merhaba arkadaşım. Sen hiç gelincik tarlası gördün mü? Ben gördüm. Gelincikler de, gelinciklerin etrafında uçuşan kelebekler de çok güzeldi. Bana düşen bu güzel çiçeklerin yerini arkadaşlarıma haber vermekti. Sevgili arkadaşım, kovana doğru sevinçle kanat çırparken insan ayağının açtığı çukurun içinde sürekli zıplayan bir çekirge gördüm. O çekirgenin niçin sürekli zıpladığını merak ediyor musun? Ben de senin gibi merak edip çekirgenin yanına gittim. Maceranın devamını birlikte okuyalım mı? Bugün bir gelincik tarlası keşfettim. Çevresinde kelebekler uçuşuyordu. Gözümün alabildiği her yer kırmızıya boyanmıştı. Ömrümde bu kadar çok çiçeği bir arada görmemiştim. Haliyle yerimde duramıyordum. İçimden kardeşlerime hemen haber vermeliyim. Bugün ziyafet var, ziyafet diye bağırasım geliyordu. Sevinçle kovanın yolunu tuttum. Az ileride insan ayağının açtığı çukurun içinde bir çekirge gördüm. Çekirge sürekli zıplıyordu. Ona yakından bakınca uzun bacak olduğunu fark ettim. Üstünde durup selam verdim. Kolay gelsin kardeş. Hayırdır, spor mu yapıyorsun? Ah Balcan, sabahtan beri zıplıyorum. Düştüğüm bu çukurdan hala çıkamadım. Sen aklı başında bir böceksin. Beni buradan kurtarabilir misin? Bir papatyanın üstüne konup düşünmeye başladım. Bağ ve bahçelerin yanından geçerken su kuyularından kova ile su çeken insanlar görüyordum. O insanlar derindeki suya ulaşmak için makara kullanıyorlardı. Ben de aynı yöntemle arkadaşımı o çukurdan kurtarabilirdim. Böylelikle sarmaşık ve kozalaktan makara yapmaya karar verdim. Sonra bu malzemeleri yakındaki ormandan temin ettim. Uzun bacak sabırsızlanıyordu. Hadi ama daha ne kadar bekleyeceğim?
Ona biraz daha sabret diye seslendim. Bulduğum tomurcuk kozalağı iki çatal çubuğun arasına koydum. Sarmaşığı kozalağa dolayıp ucunu aşağı sarkıttım. Uzun bacak hazır olunca kozalağı kendime doğru çektim. Sonunda uzun bacağı kurtarmayı başarmıştım. Uzun bacak arka ayaklarını birbirine sürterek şarkı söylemeye başladı. Uzun bacak, uzun bacak, zıp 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 zıplayacak. Uzun bacak, uzun bacak, bu iyiliğini asla unutmayacak diyerek gözden uzaklaşınca tekrar yola koyuldum. Doğruca kovana gidip gelincik tarlasının yerini tarif ettim. Ama bu kez ben de arı kardeşlerimle gittim. Çünkü o çukura bir başka böceğin daha düşüp düşmediğini merak ediyordum. Çok geçmeden gelincik tarlasına vardık. Tarla kısa sürede arı vızıltısıyla doldu. Dönüşte o çukurun yanından geçtik. Çukurun içinde yine biri vardı. Yakından bakınca tombul bir tırtılın çukurdan çıkmak için ter döktüğünü gördük. Arı kardeşlerimin de yardımıyla tırtılı da o çukurdan çıkardık. Daha sonra çukura toprak atarak içini doldurduk. Yorgun ama mutlu arılar olarak kovana geri döndük. Hikaye de burada bitti. Ama değerlendirme sorularımız var. Şimdi bu sorulara cevap vermenizi istiyorum. Balcan bir gelincik tarlası keşfediyor. Ya sen çevrene baktığında neler görüyorsun? Balcan uzun bacağı kurtarmak için makara kullanıyor. Balcan etrafındaki çalı çırpıyı ve sarmaşığı kullanarak merdiven de yapabilirdi. Daha başka? Onun yerinde sen olsaydın ne yapardın? Uzun bacağı nasıl kurtarırdın? Çekirgeler arka ayaklarını kullanarak ses çıkarırlar. Uzun bacak da arka ayaklarını birbirine sürterek şarkı söylüyor. Sen de şarkı veya ilahi söylerken ellerinle tempo tutar mısın? Sevdiğin bir şarkıyı veya ilahiyi söyler misin? Değerlendirme soruları da bitti. Sevgili bal çocuklar, sizler de Gezgin Arı Balcan'ın bu güzel maceralarına eşlik etmek isterseniz diye videomun açıklamalar kısmına yayın evinin linkini bırakıyorum. Oradan bu harika seriye ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.